Afganistan'ın özellikle kuzey vilayetleri son haftalarda ciddi sel felaketleriyle boğuşuyor. Yüzlerce kişinin can kaybına yol açan olaylar bölgeye yönelik destekleri de artırdı. Detaylar geliyor ekrana. Afganistan'ın özellikle kuzey vilayetlerinde son zamanlarda sel felaketleri meydana geldi. Yüzlerce kişi hayatını kaybetti, onlarcası ise kayboldu. Binlerce evin kullanılamaz hale gelmesinin ardından binlerce afetzede aile evlerini terk ederek çadırlarda barınmaya başlamak zorunda kaldı. Sel felaketlerinin ardından İyilik Yolu İnsani Yardım Derneği harekete geçti. Derneğe bağlı acil yardım ekipleri bölgeye giderek çeşitli insani yardım çalışmalarında bulundu. Afetzedelere kumanya, battaniye, nakdi yardım gibi ihtiyaç duyulan ürünlerin dağıtımları yapıldı. İyilik adına birçok bölgede faaliyet gösteren derneğe bağlı yetkililer kriz sona erene dek yardımların süreceğini belirtiyor.